Tavşanla yarışta şike yaptığımızı neden paylaştınız lan?
Oğlum sorunlu musun? Kendiniz anlattınız ya. Yok tavşan uyuyakaldı. Yok altı saat emekledim.
Anlattık diye paylaşmanız mı gerekiyordu?
Bro yayındaydık siz itiraf ederken.
Hadi ya, hiç fark etmedim.
Kafa anca üç kağıda basıyor demek ki. <laughs> Orman kuralları falan diyordun o gün.
Üstünüze basacağım, merak etme.
Ne rüzgar yapıyorsun şimdi?
Tavşan arıyor. Benimle konuşma, al bunları anlat derdini.
Bittiniz oğlum siz. Bulacağım sizi. Bütün düzenimizi bozdunuz. Tosbağa seni de göreceğim, hiç merak etme. Bütün suçu itirafçı olup ananasa atarsın lan.
Gelip bize burada süslenseydin keşke.
Yurt dışındayım lan.
Vay fırıldak.
Gelebilsem geleceğim zaten. Reklam yapacağım sizi. Meze olacaksınız.
Bak yine yayındayız.
Ne?
Bu sefer de tehdit var. Yine suç. Suç! Tavşanı sattın ha.
Sonuçta ben yarıştım, o uyuyakal. Öf ulan, karıştırma orasını.
İki dost iki deli kurşun gibiydiniz halbuki. Nasıl geldiniz bu hale?
Tavşana kalmayacak o iş. Ben bitireceğim sizi.
Uzattın ha. Sekürün!
O ne lan?
Geldim.
O ne lan harbiden? Şu stres çarkını alır mısın buradan?
Dokunma, ben kendim çıkarım.
Yürü ancak gidersin. Ancak gider. <laughs>